Merhaba arkadaşlar. Bura bizim evimizin önleri. Sonbahardan bir manzara. Sular akıyor dereden. Dereyi de göstereyim size. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle. Sesini duyuyor musunuz, suyun sesini? Evet arkadaşlar. Tavukları görüyorsunuz. Onlara kelem getirdim. Nasıl yiyorlar bakın. Güneşe geliyor. Ki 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 ki. Nasıl güzel yiyorlar. Ki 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 ki. Bunlar kelemi ne kadar çok seviyor baba böyle.
Yola da işte onlar var.
Gel pis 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 pis. Gel pis pis.
Tavuğu keserim, ne bileceğim.
Gel pis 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 pis. Gel gel. Gel pis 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 pis. Ekmek vereyim mi sana annem? Gel.
Horoz kesek, horoz.
Gel pis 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 pis. Gel ekmek vereyim sana, gel. Gel. Aha anam yavrusu da var, gelin. Gel pis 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 pis. Gel gel. Ana. Ana. Bunlar nasıl güzelmiş ya. Anam anam. <laughs> Ekmek alıp götürüyor. Tamam ben sana vereyim. Dur dur dur. Dur dur ben sana vereceğim. Dur. Gel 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 gel. Gel pis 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 pis. Gel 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 gel. Gel pis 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 pis. Gel gel pis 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 pis. Gel budum gel budum gel. Kedim. Güzelim acıktın mı sen? Gel annem gel. Gelin gelin. Bak gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Ana sen çok tatlısın ya. Sen ne kadar tatlısın böyle. He? He mi bızdığın beni? Sana ekmek vereyim mi ben? Ben sana süt de getiririm. Ben senin burada olduğunu bilmiyordum ki. Ya. Gel ye ye. Sen acıktın mı bileyim. Tatlım balım. Sen nasıl güzelsin böyle. He mi? <laughs> Anam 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 ne kadar tatlı ya bu. Anam bu ne kadar tatlı ya. Annesi gelsene bak sen bu sen korkuyorsun, bu korkmuyor bizden, gel. Gel annesi gel. Bu tatlının yanına gel, bu çok tatlıymış. Anam. Anam bir de sevilmek istiyormuş anam. Anam bir de sevilmek istiyormuş. Değil mi? Sen sevilmek mi istiyorsun balığım? Değil mi güzelim? Hmm. Tatlım bak ben sana buraya küçük küçük doğradım, onları ye. Gel, gel annesi. Gel annesi gel. Anam. Küçük küçük kediler. Nerede başka kardeşin var mı senin? He? Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel gel. Gel. <laughs> Bu ne kadar tatlıymış ya. Ya sen ne kadar tatlısın. He? He mi? Sen beni nereden tanıyorsun bu kadar? Sürünüyorsun öyle bana. He? Minnak. Küçük minnak bu, küçük. Bu var ya bu, bu küçük minnak. He mi? <laughs> Aa, beni sev diyor, beni sev diyor, beni sev diyor. Beni sev diyor bu minnak. Ben seni sevmem mi hiç? Nasıl hoşuna gidiyor Allah'ım. Allah'ım nasıl hoşuna gidiyor, şuna bak. Şuna bak Allah'ım nasıl hoşuna gidiyor. Allah'ım nasıl hoşuna gidiyor Allah. Ana. Ben seni sevmem mi hiç? Balım, tatlım. Değil mi? Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel. Gel minnam benim. Gel minnam. <laughs> He, oynamak mı istiyorsun sen? Gel. Gel. Annesi de geldi yanına. Gel. Gel. Pis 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 pis. Gel pis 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 pis. <laughs> Ay bu çok tatlı ya. Ya bu çok tatlı ya. <laughs> Bu kendini sevdirmek istiyor. <laughs> Minnak. Gel. Gel birazcık seveyim seni, gel. Gel seni birazcık seveyim, gel. Ay, bak bu minnak. Bu güzel minnak. Bu kendini sevdirmek istiyor bu minnak. Değil mi? Değil mi tatlı bal? Küçük bal bu, küçük bal. Küçük tatlı bal bu. Değil mi? <laughs> Anam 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 anam. Anam bak şimdi çağırıyorum arkadaşlar nasıl geliyor? <laughs> Kız ben seni ne yapayım? Ben seni ne yapayım ben seni? Ben seni ne yapayım ben seni ya? Sen neredesin ya? He? Sen ne yapıyorsun ya? Bak burada tavuklar var arkadaşlar. Bak minnak tavuklar var. Ana tavuklar çok tatlı değil mi? Tavuk al, elleme minnağıma yavrum. Elleme bunuma. Bunuma elleme. Elleme, tamam mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar tavuklar. Gel gel gel. Gel bili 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 bili. Bili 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 bili. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gelin annem. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak şimdi bir çağırayım hemen geliyor. <laughs> Gel pis pis pis. Gel. <laughs> Allah'ım ben bundan nasıl ayrılacağım? Ana. Ben seni götüreyim eve ya. Ha? Güzelce banyo yaptırayım seni. Şampuanlarla falan. Ha? Götüreyim eve seni. Minnak. Küçük minnak. Ama annem var. Annenden nasıl ayrılacak? Annenden ayrılamazsın ki minnak. Tatlı minnak bu, tatlı. Gel. Gel pis pis pis, pis. Gel yaramaz gel. Gel pis pis pis. Tavuğuna, tavuğuna şey yapmak istiyor ya. Tavuk seni dider dider. Küçük tavuk seni dider. Allah Allah. Nerede annen senin? Eviniz nerede sizin? Nerede kardeşlerin yok mu senin? Ha? Kardeşlerin nerede senin pisik? Ha? Pisik kardeşlerin nerede senin? Küçük pisik. Minnak. Minnak.
Gel. Gel kardeşlerini bulalım gel. Öbür kardeşlerin nerede sen? Sen tek misin ki? He, gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel. Gel pis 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 pis. Nerede kardeşlerin senin? He? Kardeşlerin nerede senin? Küçük minnak. Ben şimdi bundan nasıl ayrılacağım? Şuna bak, şuna peşimde geziyor. Peşimde geziyor kardeşim, peşimde geziyor ya. Ben bundan şimdi nasıl ayrılacağım? Nasıl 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 ayrılacağım şimdi ben senden? Hı? Hemen minik. Minik. Bak. <laughs> Ben nereye gidersem oraya geliyor arkadaşlar. <laughs> Koy tavuğu kestik iki tane. Onları yolacağım, temizleyeceğim şimdi. Tavukları kestik. İyiymiş tavuklar ha. Yağlıdır bu tavuklar.
Oldu inşallah.
Tavuk güzel yem yemiş ha.
Geçen bir kesti de o yavruyu diye iyi.
Bu da yağlıdır. Bu da güzele benziyor. Arkadaşlar köy tavuğu canımız istedi. Kestik, temizliyorum şimdi. Bunları gördüğünüz gibi
Soğumuş onu bana sana buna oluyor kaynar.
sıcak suya soktuk, çıkarttık. <laughs> Yoluyoruz.
Ben şey şey olacağım. Koymayacağım ama soğuk suda yolmaz.
İleğenim dar anne, ileğeni. Büyük ileğenler yok muydu? Küçük ileğenlerle uğraştırıyor.
Abi ileyen burada ileyen. İleyenlere çerçeveler koymuş baksana. Öteki de dışarıda şey etmiş.
Ekmeklikte yoluyoruz. Sobayı yaktık babam, sıcak bura. Dışarı buz gibi güneş var ama
Şu an soğuk ya orada yetmez. İşte dondum hala.
biraz kediyi sevdim, bücürüğü. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sobamızın üstünde kaynıyor tavuğumuz. Şöyle açıyorum üstünü.
Kaynıyor. Sobamızda tavuk. Şimdi bunun suyuna şey yapacağım. Koyu bulgurundan pilav yapacağım. Sizinle de paylaşacağım birazdan. Tavuğumuz pişe dursun arkadaşlar. Sobada tavuk pişirdim. Hem daha bir lezzetli olsun diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tekrar şöyle göstereyim size. Tavuğumuzu. Tavuğu biraz parçaladım. Kazan olmuyor çünkü. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bizim köy bulgurumuz. Şimdi bundan bulgur pilavı yapacağım. Tavuk suyunda. Bu da tavuk suyum arkadaşlar. Tavuğun suyu. Süzdüm şimdi, haşladım tavuğu. Süzdüm. Şimdi bulgur pilavını içine katacağım. Sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, yağımızı erittik. Azıcık sıvı yağ kattım içine. Biraz tereyağı. Şimdi bulgurumuzu katıp karıştıracağım, kavuracağım. Tuz kattım biraz da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sobanın üstünde kavuruyorum. Sobanın üstünde bir şey yemekler lezzetli olur. Ben de yapayım da yiyelim dedim. Şimdi tavuk da pişti. Suyunu da koyacağım, biraz kavrulsun bu. Evet arkadaşlar, şeyimiz kavruldu. Bulgurumuz. Şimdi koyu tavuğumuzun suyunu atıyorum içine. Dur geldim. Evet arkadaşlar. Pilavımız böyle. Şimdi bu pişecek. Bunu pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Sonra biraz kabardıktan sonra da yiyeceğiz. Evet arkadaşlar. Pilavımızı yaptık. Köy bulgurundan. Köy tavuğumuzu da temizledik, yıkadık, haşladık sobada. Pilavı da sobada yaptım. Şimdi yeme zamanı. Hep beraber gelin buyurun yiyelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beni izlemeye devam edin. Beni devamlı izleyin. Hepinizden bekliyorum. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Desteklemeyi unutmayın sakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.